Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ilk yardımın altıncı videosuyla karşınızdayız. İlk beş videoyu çektim. Hala onları izlemediyseniz bu videonun açıklama ve ilk yorumda linkleri var. Onları da mutlaka mutlaka izleyin. Videoya başlamadan önce sizden ricam videoyu beğenmenizdir arkadaşlar. Videoyu beğenerek kanalı ve beni destekleyebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Başlayalım. Başlamadan önce şurada iki tane fotoğraf görüyorsunuz. Bu fotoğraflar nedir? Şu çoğunuzun gece yatarkenki hali. Şu da az sonra öğreneceğiniz şok pozisyonu arkadaşlar. Şimdi bakalım bugünkü öğreneceğimiz konu şok, koma, bayılma. Yani bilinç bozuklukları. Ee, Sara krizi falan var, onları sonra anlatacağım. Şimdi bu üç tanesi çok önemli. Kesin sınavda soru geliyor. Onun için dikkatle dinleyin. Bir on dakika kadar konu anlatacağım. iki üç tane de soru çözeceğim. Dikkatli dinlerseniz bu konudan soru kaçırmazsınız. Kısa özetini yapalım önce arkadaşlar. Şok. Bakın, dolaşım yetmezliği. Dolaşım derken neyi dolaşıyor? Kan. Yani kanın vücutta dolaşamaması durumu. Ya da kanla ilgili bir sorun oluşması durumu. Kısaca bu. Koma derin. Bakın en önemli kısmı uzun süreli bilinç kaybı. Tepkisi olmaz komadaki kişi. İdrar kaçırır, yutkunmaz, öksürük olmaz, dürtersin, herhangi bir cevap vermez. Koma adı üstünde, hani komaya girmiş derler ya, aslında ölümün bir önceki evresidir. Fakat komada nabız filan vardır. Onu da karıştırmayın. Yani nabız filan olmasa zaten ölmüş olur. Bayılma dediğimiz vakada en basit hali, günlük hayatta sık karşılaştığımız kısa süreli, yüzeysel, geçici. Bakın şu anahtar kelimemiz kısa süreli. Bakın bu uzun süreli. Bu ikisini birbiriyle karıştırmayın. Koma uzun süreli, bayılma kısa süreli. Bu geçicidir, bu uzun sürelidir. Şimdi şurada pozisyonlar var, az önce gösterdim. Şu koma pozisyonu, bu şok pozisyonu. Biraz sonra daha da detaylandıracağız bu pozisyonları. Arkadaşlar konu çok detaylı fakat ehliyet sınavında yetecek kadar anlatıyorum. Bunları izlerseniz sınavda geçersiniz. Şimdi bu kısa özetimizdi. Detaylandıralım. Şok, dolaşım sisteminin yaşamsal organlara yeterince kan gönderememesi nedeniyle ortaya çıkan tansiyon düşüklüğüyle seyreden dolaşım yetmezliğidir. Dolaşım neymiş? Kan dolaşımı. Amaç neymiş arkadaşlar? Yaşamsal organlara yeterince kan gitmediği zaman kişi şoka giriyormuş. Yani yaşamsal organ dediğimiz nedir? İşte kalp ve baş bölgesi. Biz bu kişiyi bu pozisyonun niçin veriyoruz aslında? Yaşamsal organlara kan gitmiyor diyoruz ya, kalbe işte baş bölgesi, burada yaşamsal organlar var. Aslında bu pozisyonu vermemizin amacı ayaktaki kanı buraya göndermek, sevk etmek. Yaşamsal organlara kan gitmesini sağlamak. Bu pozisyonun amacı budur. Bu pozisyon onun için verilir. Zaten pozisyondan da tanım çıkıyor. Bakın ney? Ayağını kaldırmamızın amacı ne? Yaşamsal organlara kan göndermek. Ya burada da zaten tanımımız budur. Eğer kan gitmezse ne oluyormuş? Kişi şoka giriyormuş.
Şokun belirtileri kan basıncında düşme, hızlı ve zayıf nabız. Bunlar önemli belirtiler çıkıyor zaman zaman. Hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte solukluk, soğukluk, nemlilik, endişe, huzursuzluk, baş dönmesi, dudak çevresinde solukluk ya da morarma. Zaten arkadaşlar dudak çevresine kan gitmezse oksijen gitmez. Oksijen gitmediği zaman da morarma meydana gelir parmak uçlarında ve dudak çevresinde. Bilinç seviyesinde azalma, susuzluk hissi. Bakalım şokta ilk yardım nasıl yapılacak arkadaşlar? Yukarıda fotoğrafımız var. İlk yardım aslında kısaca bu şekilde yapılacak. Fakat bakalım nasılmış. Önce güvenlik sağlayacaksın. Yani çevreni açacaksın. Patlama, yangın tehlikesi varsa onları gö- göndereceksin. Etrafını açacaksın yaralının. Sırt üstü yatırıyoruz. Hava yolunun açıklığını sağlıyoruz. Yabancı cisim kaçmışsa hava yoluna işte baş geri çene pozisyonu ya da farklı şekilde onu açmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca temiz hava solumasını sağlayacağım. Bunun için ne yapacaksın? Etrafındaki meraklı kişileri uzaklaştıracaksın. Çünkü hava gelsin diye kişiye. Kanama varsa durduracaksın. Çünkü kanama devam ettiği sürece dolaşım zayıflayacak ve bozulacaktır. Şok pozisyonu verilir. Yani ayaklar otuz santim altına bir destek koymak şartıyla kaldırılır. Şunu unutmayın, burası otuz santim ve üzeri örtülür. Neden? Isı kaybını önlemek için bu üzerini örtüyoruz. Bakın. Sıcak tutmak için. Bakın üzerini bunun için. Hasta yaralı mümkün olduğunca hareket ettirilmez. Sağlık kuruluşuna sevki sağlanır. Şok pozisyonu nasıl verilir? Verilme aşamaları nelerdir? İşte bu şekilde yapacaksın. otuz santim yukarıya kaldıracaksın. iki üç dakikada bir yaşamsal bulguları kontrol edeceksin. Bakın arkadaşlar, bu pozisyonu unutmayın. Amacı ayaktaki kanı buraya göndermek. Niye buraya gönderiyoruz? Burada yaşamsal organlar var. Bunlar yeteri kadar kanlansın diye. Şoku bitirdik. Yine videonun sonuna doğru kısa bir özet geçeceğim. Komaya bakalım arkadaşlar. Koma çok tehlikelidir. Ölümden bir önceki evredir. Çoğu kişinin yatış pozisyonu yatakta bu şekilde yatıyorsunuz. İşte koma pozisyonunda. Bunu espri olsun diye söylüyorum da. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin, bakın yutkunma, öksürük gibi reflekslerin dıştan gelen uyarıcılara karşı tepkinin azalması, yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli. Bakın uzun süreli. Burası çok önemli. Komadaki kişi ne yaparmış? Altına kaçırabilir. Öksüremez. Yutkunamaz. Fakat nabzı filan olur. Onu da karıştırmayın arkadaşlar. Dolayısıyla kişi öksüremiyor ya, bilinci de yerinde değil ya. Biz bu pozisyonu niçin veriyoruz komada? Şokta ayağını niçin kaldırıyorduk? Kan gitsin diye. Burada da bu pozisyonu niçin veriyoruz? Kişi kusarsa, bakın kustuğunda O kusmuk soluk borusuna falan gidip kişiyi boğmasın diye. Çünkü şokta ya kişi herhangi bir şekilde bilincini kontrol edemiyor ya. Aslında kusmuk burada dışarıya rahatça çıksın, kişiyi boğarak öldürmesin diye bu pozisyonu veriyoruz. Komanın nedenleri var. İşte burada bir sürü nedeni var. Bunları okuyun. Bunlar önemli. Arkadaşlar nedenler filan nadiren çıkar. Benim bunları mutlaka okuyun diyorum çünkü şansa size gelebilir. Ama belirtileri çokça çıkar. Bu pozisyonun diğer ismi yarı yüzü koyun yan yatış pozisyonu. Bakın niçin verdiğimizi bilirsek mantık yürütürüz. Kusmuk içeri gitmesin diye. Yutkunma, öksürük gibi tepkilerin kaybolması. Ağrılı sesli uyarılar, yani ismiyle çağırsın tepki vermez. Hafifçe dürtersin tepki vermez. Bu kişi komadadır. İdrar ve benzeri şeyler kaçırabilir. Şimdi gelelim. Şurası çok önemliydi. Bakın koma uzun süreli bilinç kaybı. Şurada bir şey göstereceğim. Kısa süreli. Neymiş? Bayılma. Komayla bayılmayı. Bayılma arkadaşlar günlük hayatta çokça karşılaşırız. Basit düzey bir bilinç kaybıdır. Dolayısıyla beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşur. Kısa sürelidir, yüzeysel geçicidir. Bakın. Şu kısa süreliyi unutmayın. Komayla bayılmayı birbirinden ayırmada önemli. Yine arkadaşlar bayılmanın nedenleri vardır. Aşırı heyecan, korku, sıcaklık, kapalı ortam, oksijen alamaması, işte nefes darlığı, bir sürü nedeni var. Burada birkaç tanesini yazdık biz. Arkadaşlar kişi başının döneceğini hissederse sırt üstü yatırılır. Yani bayılacağını hissederse ayaklar otuz santim kaldırılır. Yine şok pozisyonu veriyoruz. Sıkan giysileri gevşetiyoruz bayılan kişide. Kendini iyi hissedinceye kadar dinlenmesini sağlıyoruz kişinin. Bayılan kişi arkadaşlar. Bayılmada ne var? Duyu organları uyarabilirsin. Hafifçe dokunabilirsin. Tabii bu tokat atma, yumruk atma ve benzeri şeyler kesinlikle yapmıyoruz. Ee, onun haricinde yiyecek içecek koma, şok, bayılmada verilmez. Unutmayın. Yine kusma varsa bayılan kişide az önceki durum bakın arkadaşlar bu pozisyonu veriyoruz. Niçin? Kusmuk dışarı gitsin diye. Eğer bu pozisyonu verirsen kusma olan bir kişiye kustuğu zaman nefes borusuna gider, kusmuk ve boğularak ölebilir. Bakın onun için kusma varsa kesinlikle yarı yüzü koyun yan pozisyon, bu pozisyon verilir. Bunları unutma. Şimdi can alıcı birkaç tane önemli bir hatırlatma söyleyelim. Konuyu özetliyorum, toparlıyorum, bitireceğim. Komada aslında arkadaşlar ilk yardımın hiçbir yerinde yiyecek içecek verilmiyor. Sadece bir şeker, kan şekerinin düşüklüğü durumunda şekerli gıdalar verilebilir. Onun dışında ilk yardımın hiçbir aşamasında yiyecek içecek verilmez. Komada kesinlikle tokat ve benzeri şey atılmaz. Yani ağır şiddet uygulanmaz. Kolonya ve benzeri, sarımsak ve benzeri şey koklatılmaz. Koma en ağırıydı, uzun süreliydi, unutmayın. Şok, Kanın vücutta dolaşımı engelleniyordu. Yaşamsal organlara kan gitmiyordu. Yine yiyecek içecek verilmez, tokat atılmaz, kolonya koklatılmaz. Arkadaşlar şu da önemli. Şokta çıkar. Baş bölgesinde kanama, yani kulak, göz, ağız olan kişiye şok pozisyonu verilmez. Neden? Şuraya tekrar dönelim. Onu unutmadan önce şok. Arkadaşlar baş bölgesinde yaralanma var ise, yani beyin kanaması olma ihtimali var demektir. Dolayısıyla beyin kanaması olan kişinin beynine daha fazla kan gönderirsen kanama artacaktır. Kişiyi kaybedebiliriz. Onun için beyin kanaması olan kişi, beyin kanaması şüphesinde nereden anlarız? İşte arkadaşlar kişinin kulağından, gözünden, ağzından, burnundan kan geliyorsa beyin kanaması olma ihtimali vardır. Yani başı darbe almıştır. Baş bölgesinde darbe var ise şok pozisyonu verilmez. Çünkü daha fazla kanama olacaktır. O da daha fazla zarar verecektir. Yine şok pozisyonunda kişinin üzerini örtmemizin amacı neymiş? Vücut ısısını korumakmış. Unutmayın. Bayılmada yiyecek içecek verilmez. Vücut uyarılır. Yani hafifçe şöyle bir şey yapabilirsiniz. Uyan uyan filan diye dürtebilirsiniz. Şok pozisyonu verilecek yine bayılmalarda. Ayak otuz santim kaldırılacak. Fakat ne zaman verilmiyor? Kusma olduğunda bu pozisyonu veremiyoruz, şok pozisyonunu. Unutmayın. Ondan sonra bakalım. Komada kişi kendinde değildir. Bakın K harfiyle başlıyor. Kişi kendinde değildir. Yani kendinden tamamen geçmiştir. Önemli birkaç hatırlatma daha bahsedelim. Şokta zamanla bayılmadan aniden meydana gelen bulgu bilinç kaybıdır. Bayılan kişilerin duyu organları uyarılır. Tokat filan değil, hafifçe bir uyarabilirsin arkadaşım. Şok pozisyonunda kazazeden ayaklarını yukarıya kaldırmanın faydası beyne kan gitmesini sağlamaktır. Yaşamsal organlara. Şok pozisyonunda kazazeden üstünü örtmenin faydası neymiş? Vücut sıcaklığını korumak içinmiş. Bayılan ve şoka girenler şok pozisyonuna alınıyormuş. Şok pozisyonuna kim alınıyor? Bayılanlar, şoka girenler. Şok dolaşım sistemini ilgilendiriyor. Dolaşım dediğin ne? Kan dolaşımı. Unutma. Dolaşım kan miktarına ve basınçta azalma, yetersizlik sonucu oluşur. Şokun en önemli nedeni, şok ne zaman olurmuş arkadaşlar? Daha çok hani kanama ile ilgili, dolaşımla ilgili ya. Kanama varsa, yaralanma varsa, yanık ve şiddetli ağrı varsa kişi şoka girebilir. Şokun en önemli belirtisi nabız sayısının zayıf ve hızlı olması, alnın terlemesi ve üşümedir. Şu önemli. Bunu sorarlar sınavda, zayıf ve hızlı şokta. Yine tüm uyar yaralanmalarda kazazedenin üzeri örtülerek şoktan korunur.
Bayılmalarda şuur iki üç dakikada kapanır. Bayılmalarda hemen şok pozisyonu verilir. Kişiyi mümkün mertebe istirahat edeceksiniz. Komada solunum yolu açık tutulur. Ağızdan sıvı verilmez. Şimdi buraya kadar her şey normal. Kısa bir özetle başladık. Konuları açtık. Sonra kısa bir özetle tekrar bitirdik bakın. Şimdi sınavda neler çıkmış bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar birkaç tane soru gösterebileceğim. Zaten bununla ilgili kanalda bilinç bozuklukları ile ilgili soru çözüyoruz. Oradan sorular takip edebilirsiniz. Bunlar sadece örnek. Bak, konuyu anladıysanız mantık yürütür, zaten hepsini yapabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden değildir? Huzursuzluk, baş dönmesi, dudak çevresinde morarma, ciltte ısı artışı, kızarıklık, kuruluk. Şok kişisinde huzursuzluk, baş dönmesi, morarma olur. Bu değil. Cevabımız D seçeneği. Kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap veremediği derin bilinç kaybı. Hemen aklımıza ne geliyor? Ölümden bir önceki aşama. Neydi? Koma. Çünkü bakın derinmiş bilinç kaybı. Uyaranlara tepki veremiyormuş. Yani adamı dürtersin, şey yaparsın, hiçbir şekilde cevap veremez. Beyne gelen oksijen azalması nedeniyle kısa süreli, geçici, tam veya kısmen. Bakın anahtar kelimemiz neydi? Kısa süreli bilinç kaybı. Cevap nedir? Bayılma. Koma durumundaki kazazedeye hangi pozisyon verilmelidir? Cevabımız nedir? Komada yarı yüzü koyun yan yatış pozisyonu. Bunun için veriyorduk. Kişi herhangi bir şekilde bilinci yerinde olmadığı için komada kusabilir ve benzeri bir şey olabilir. Kustuğu zaman yarı yüzü koyun yan yaparsak kusmuk dışarı gider. Onun için veriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi şok pozisyonudur? Cevabımız D seçeneği. A seçeneği koma. Bu şok. İşte bu göğüs yaralanmalarında filan yapılır. Bu kalp masajı filan yapacaksan olabilir. Unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumu? Cevabımız nedir? Koma. Komada herhangi bir tepki cevap veremiyor. Dürtüye cevap veremiyor. İdrar kaçırıyor. En hafif bilinç kaybı neydi? Bayılma. Sınavda bu pozisyonların fotoğrafları da çıkabilir. Ben zaten yukarıda gösterdim. Bu pozisyon hangi durumda uygulanır diyor. Komada. Bunun bir de aşamaları var. Bazen onu da sorabilirler. Yine onları ben kanalda soru olarak çözdüğüm için videoda uzamasını istemiyorum.
Şuraya bakalım. Yukarıdakilerde hangileri verilen bilinç kaybı halidir? Hemen uzun süreli yutkunma, öksürük gibi reflekslere tepki veremez, yok olma olur. Hemen koma diyoruz. Yarı yüzü koyun yan yatış pozisyonu veriyoruz. İç kanamalar kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir. Buna göre hangisi iç kanama yaşayan bir kazazedeye kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden değildir? Bu da şokla ilgili bir soru aslında da biraz karışık bir soru olmuş. Bu yavaş ve güçlü nabız olacak cevabımız. Arkadaşlar şunlar önemli. Hepsi önemli burada. Şu önemli arkadaşlar. Şokta, bayılmada işte filan yiyecek içecek verilmez. Yine kusmus, kusması varsa kişinin yarı yüzü koyun yan pozisyon yapıyoruz. Amacımız kusmuk içeri gitmesin. Kusmuk içeri giderse boğar kişiyi. Ondan sonra bayılmalarda yine aynı şekilde yarı yüzü koyun yan pozisyon veriyoruz. Kusma durumu var ise, kusma durumu yoksa bayılmada şok pozisyonu veriyoruz. Şok pozisyonumuzda ayağımızı otuz santim yukarı kaldırıyoruz. Kalp, beyin, yaşamsal organlara kan göndermiş oluyoruz. Fakat şokta şok pozisyonu ne zaman veremeyiz? Baş bölgesinde yaralanma olursa, beyin kanaması ve benzeri olursa. Çünkü oraya daha fazla kan gönderirsek daha fazla zarar vermiş oluruz kişiye. Şok pozisyonunda bu durumda vermiyoruz. Bakın diğer durumlarda şok pozisyonu verebilirsiniz. Bugünkü konumuzu da bitirdik. on yedi dakika sürdü video arkadaşlar. Çok önemliydi. Mümkün mertebe kısa anlatmaya çalıştım ama uzadıysa kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum. Söylediğim gibi bu videonun devamı ya da önceki videoları mutlaka kanalın bu videonun açıklama kısmında, yorum kısmında kontrol edin. Var linkler. Oradan diğer bölümlerde mutlaka izleyin.